Herkese selam dostlarım, yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet, son dakika videosu olarak bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, biz ne kadar Lunc'la alakalı işte 1 dolar olacak, 10 dolar olacak bu söylemleri dile getirmesek de maalesef bazı insanlar bunu dile getirmemize vesile oluyor. Yani biliyorsunuz ki bizim bir dolandırıcı topluluğumuz var, Lunc DAO topluluğu ve onun da devamında Do Kwon diye bir üçkağıtçıyı biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi üçkağıtçı 11 Aralık'tan itibaren piyasada yok. En son Sırbistan haberi çıktı. Sırbistan'da olduğu haberi çıktıktan sonra ortadan kayboldu. Puf, gitti. Piyasada yok. Şimdi topluluk da onun maşası biliyorsunuz, Lunc DAO topluluğu. Onlar da bizim 1 doları sürekli dile getirmemiz için tweetler atıyor. Saçma sapan işler yapıyorlar. Şimdi göstereyim size. Bakın bu üçkağıtçının hesabı, Do Kwon'un hesabı. Şöyle göstereyim. Üçkağıtçımız, dolandırıcımız. Şöyle göstereyim. Bakın 11 Aralık'ta en son Gabriel Shapir diye birinin yazısını retweet etmiş. Ondan sonra ortalıkta yok. Şimdi Lunc DAO topluluğuna gelelim. Topluluğu da biliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda 124 bin takipçi olmuş ki direktçe takipçisi artıyor bu üçkağıtçıların. Şimdi bunlar öyle tweetler atıyor ki saçma sapan işler, saçma sapan olaylar. Yani ne kadar arkadaşlar biz Lunc'un işi 1 dolar olacak, 10 dolar olacak, Lunc patlayacak, Lunc işte uzaya çıkacak kelimelerini dile getirmesek de bunlar maalesef bunları dile getirmemize sebep oluyor. Zaten istedikleri de bunlar ama benim sizden istediğim bunlara kesinlikle ve kesinlikle itibar etmeyin arkadaşlar. Bunlar Do Kwon'un maşası. Yüksek ihtimalle bu hesabı Do Kwon koordine ediyor. Yani adam piyasada yok ama kendi alttan alttan Lunc yatırımcısını manipüle etmeye çalışıyor. Kendisinin Sırbistan'da olduğu haberleri ortaya çıktı. Muhtemelen yapmış olduğu Twitter'daki podcast, canlı yayınlar ve akabinde de atmış olduğu paylaşımlardan dolayı Twitter bir sızdırma yaptı ve Do Kwon'un Sırbistan'da olduğu anlaşıldı. Ondan sonra adam ortalıktan kayboldu. Ama ben Do Kwon'u artık bir kenara bırakıyorum. Lunc topluluğunun yapmış olduğu üçkağıtçılıklara gelmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şurada görüyor musunuz? Lunc to 1 dolar diyor. Bu arada bunu anlatmadan önce anlatacağım arkadaşlar. Çok önemli bir haber. Şimdi dostlar, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Yani kampanyayı anlattım, sizlerden inanılmaz bir talep yaşandı ve benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatmaya devam etme kararı aldım. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Benim bundan bir çıkarım yok. Sonuçta sizin de cebinizden bir şey çıkmıyor. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatıyorum. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden faydalanın istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha açıklayıcı anlatıyorum.
Binance referansımla kayıt olduğunuz hesabınızı onayladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırıp bu 10 dolarla da alsat yaparsanız 100 dolar geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın bir değerde ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa bakın kaçırmayın. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesilen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz sevgili dostlarım. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. 10 dolara 100 dolarlık 2000 liraya yakın bu geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Dostlarım dedim ya, inanılmaz bir talep oluştu diye. Son 3 haftada 1200'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Bakın 1200. Toplamda da arkadaşlar 8500'den fazla kardeşim benim aracılığımla yapılmış bu kampanyadan faydalandı. Eğer ihtiyacınız varsa dediğim gibi öğrenci kardeşlerime sesleniyorum. İhtiyacı olan dostlarıma sesleniyorum. İhtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Yine söylüyorum, sizin için kazanılmış bir hak olduğu için faydalanın istediğimden bunu anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar şu habere geleyim. Şimdi dostlar bakın. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Burada demiş ki bakın ya bunlar tam bir üçkağıtçı arkadaşlar. Kimin nereden vuracaklarını çok iyi biliyorlar. Diyor ki Lunchdown'un hikayesi yeniden canlanmaya başladı diyor. Yani kendi hikayelerinin yeniden canlandığını varsayıyorlar. Ve şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Lunch'a yardım etmek için Luna ile işbirliği yapıldı. Kimse umursamadı diyor. Tabii ki umursamayacak. Yani eski Lunch'u, yani eski Luna'yı yeni Luna olarak piyasaya çıkardınız. Lunch'a işlem yaptırmıyorsunuz. Luna'yı övüyorsunuz. Yani gerçekten Lunch'u aldırmanız gerekiyor ki Lunc bir yerlere gelsin. Yine söylüyorum, Luna 2'ye yatırım yapan Lunch'a ihanet eder arkadaşlar. Gerçek Luna Lunch'tur. Devamında da arkadaşlar şunu söylüyor. Diyor ki biz insanlara zarar vermeye reddettik. Bunu da kimse umursamadı diyor. Devamında da şunu söylüyor arkadaşlar. Bakın 1 dolar olayı burada var. Şunu söylüyor. Lunc topluluğu tarafından dürüstçe konuşan, ilkeleri koruyan ve doğru yapan insanlara karşı sıfır takdir var diyor. Yani biz diyor ki Lunch'u övüyoruz. Lunch'la alakalı bir sürü şey yapıyoruz ve bizi takdir etmiyorlar. Size yardımcı olmak için elinden gelenin en iyisini yapan biri olarak burada faaliyet göstermeye hazırız diyor. Tabii ki bu da üçkağıtçılık sözlerinden birisi. İtibar etmiyoruz. Bunların biz artık akan kanının ne yöne gittiğini biliyoruz arkadaşlar. Ve devamında da şunu söylüyorlar. Lunc tweet'i atarak diyor daha iyi bir konumda olurdum. Her gün Lunc 1 dolara diye bir paylaşım yapmışlar. Yani yine söylüyorum, adamlar 1 dolara arkadaşlar Lunch'un 1 dolar olma hikayesini kendi kendilerine yaratmaya çalışıyorlar. Yani anlayamadığım bir şekilde 125 bin takipçisi olan bir sayfanın Lunch'la alakalı paylaşımlar yapan ve ekosistemin çok ünlü coinlerinden biri olan Lunc Luna, işte USTC, şu andaki UST, yani Anlayamadım arkadaşlar. Şu tweette öyle bir saçma sapan tweet atmışlar ki burada dedikleri şu: Lunc kelimenin tam anlamıyla dolandırıcı ve dolandırıcı cennetidir. Ne kadar çok yalan söylerseniz o kadar çok para kazanırsınız diye bir tweet atmışlar. Burada anlayacağımız şu arkadaşlar. Son kelimeye, son cümleye dikkat edelim. Diyor ki ne kadar çok yalan söylerseniz o kadar çok para kazanırsınız. Yani adamlar aslında farkında olmadan kendi üçkağıtçılıklarını, kendi mantalitelerini, kendi izledikleri yolu bizlere anlatmışlar. Bakın, her şakada bir gerçek, her gerçekte de bir şaka vardır arkadaşlar. Haliyle bizim buradan çıkarmamız gereken olay şu: Lunc'un kısa vadede 1 dolar olmayacağını ama bunların ne kadar çok yalan söylerse bizim onlara o kadar çok inanacağımızı varsayarak böyle bir tweet atmışlar. Tabii ki bunlara güvenen hala varsa bilemiyorum. Onu da geçtim arkadaşlar. Bazı saçma sapan Türk Twitter hesapları bunlara hala itibar ediyor. Lunchdown'un işte Lunc'u kurtarmaya çalıştığına inanıyoruz falan filan diye tweetler atıyorlar. Bunlar üçkağıtçı. Onlara destek verenler de üçkağıtçıdır arkadaşlar. Nasıl topluluk Dukbo'nun maşasıysa bu Türkiye'deki Lunc sevdalıları topluluğun arkasından gidenler de topluluğun maşasıdır. Sizler kesinlikle ve kesinlikle bu üçkağıtçılara yer vermeyin. Üçkağıtçılara inanmayın arkadaşlar. Biz tam gaz yolumuza gidiyoruz. Sabırlıyız. Bu belaya hepimiz bulaştık. Hep birlikte gideceğiz arkadaşlar. Hem Lunc'u yükseltmek için hem kripto para borsasını toparlamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. İnsanları bilgilendirmek için, doğruya yöneltmek için her şeyi yapıyoruz. Kötü bir şey yok. Onu size söyleyeyim. Şu anda kripto para borsası hala 1 trilyon doların üzerinde. Gayet iyi gidiyor. Arkadaşlar ay başındaki faiz artışı beklenenin altında gelirse inanılmaz yerlere gidebiliriz. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama her şeyin güzel olacağına inanıyorum arkadaşlar. Veriler beni yanıltmaz, sizleri de yanıltmasın. Sadece Lunc'ta tek sıkıntı hacim. Hacim yerlerde, trendlerde olmayınca yeni yatırımcı da çekmiyor. Ama Lunc'un devri de gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Hep birlikte bekliyoruz. Sakiniz, sabırlıyız. Sabırlı olmamız gerekiyor, yoksa hataya düşersiniz. Sevgili dostlarım, hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen aboneliğinizi gerçekleştirin. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Cebinizden herhangi bir şey çıkmıyor. Bana da ücretsiz destekte bulunmuş olursunuz. İzlediğiniz videoları da beğenip kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Hoşçakalın.